Herkese merhaba. Umarım herkesin sağlığı yerindedir ve herkes hayatından memnundur. Çakraları konuşmaya devam ediyoruz. Bugün 3. çakramızı konuşacağız. Yani solar pleksus çakramız. Bu çakranın yeri göbek deliğimizin 2-3 parmak kadar yukarısında. Burası kişilik merkezimiz. Aslında aile kimliğinden bireysel kimliğine geçiş merkezimizdir. Ve ailemizin, çevremizin bize şimdiye kadar vermiş olduğu bütün mesajlar bu çakramızda toplanır. Çevremizle kurduğumuz ilişkiler, onun bizde yarattığı duygusal etkiler hepsinin merkezi bu çakradır. Hazmedemediklerimiz, kendimizde ya da başkalarında hoşlandıklarımız, hoşlanmadıklarımız yine bu çakrayla ilgilidir. Otorite, başarı, güç isteği, kendimizi keşfetmek, sorumluluk, özgüven, sevgi, kendimize olan inancımız ve karar verme yeteneği gibi konularda bu çakranın konularıdır. Bu çakrayı tıkayan duygu utançtır. Solar plexus dengesizse eğer, yani fazla enerji yüklüyse başkalarını kontrol altına almak ve her şeyi dilediğimiz gibi idare etmek gibi bir kaygımız olur. Güce odaklı bir yaşamımız olur daha doğrusu ve kişileri güç kullanarak yönetmeye çalışırız. Rahatsız olduğumuz her duygumuzu, özellikle öfkemizi bastırırız ve bunun sonucunda da öfke patlamaları yaşarız. Sabit fikirli, hırslı, işkolik ve mükemmeliyetçi oluruz. Bu çakradaki enerji eğer azsa yaşadıklarımızdan dolayı hayal kırıklığı içinde oluruz. Yine öfkeli oluruz ve stresli oluruz. Kendimizi içe kapanık, uyuşuk ve kırgın hissederiz. Çok kolay etkilenip üzülürüz. Dağınık oluruz, konsantrasyon eksikliği çekeriz. Düşüncelerimizi eyleme geçiremeyiz. Ya iştahsız oluruz ya da fazla yemek yeriz. Eleştiriye aşırı duyarlı oluruz. Özgüven eksikliğimiz olur. Dedikodu yaparız. Hayat bize bir şey ifade etmez. Güçsüz hissederiz ve hayatla mücadele yeteneğimiz de olmaz. Bu solar plexus çakramızın etkilediği organlar cilt, sindirim organları, mide, pankreas, karaciğer ve endokrin bezleridir. Bu organlarla ilgili sorunumuz varsa eğer solar plexusumuz dengede çalışmıyor demektir. Bu çakra hakkında çalışmalar yapmakta fayda var. Bu çalışmalardan her gün söylememiz gereken olumlamaları da videonun sonunda söyleyeceğim. Onları not alın ve 21 gün boyunca tekrarlayın eğer bu çakranızda sorun olduğunu düşünüyorsanız. <clears throat> Hastalık olarak ülser, anoreksiya gibi beslenme bozuklukları olabilir. Karaciğer, safra kesesi, dalak sorunları olabilir. Sindirim sistemi sorunları, hazımsızlık, gastrit ve bağırsak problemleri, hemoroid olabilir, şeker hastalığı, sarılık ve tansiyon gibi hastalıklar olabilir. Bu çakra dengede çalıştığında Yöneticilik, irade, organizasyon yeteneklerimiz üst düzeyde olur. Rengi sarıdır. Eğer bu çakramızda bir dengesizlik olduğunu hissediyorsak sarı bluzlar, sarı gömlekler giyebiliriz. Bu çakra için kullanabileceğimiz doğal taşlar kaplan gözü bir tanesi. Bu zihnimizi keskinleştirir ve hatalarımızı görüp ona göre davranmamızı sağlar. Amber kullanabiliriz. Sıcaklık ve güven sağlar amber. Ayrıca karaciğeri temizler ve güçlendirir. Topaz kullanabiliriz. İçimizi güneşin enerjisiyle doldurur topaz. Duygusal yükleri ve kötümser düşünceleri ortadan kaldırır. Bu çakra ile çalışma yapacağınız zaman tütsü kullanmak isterseniz eğer sedir ağacı tütsüsü kullanabilirsiniz. Gelelim gıdasına. Gıdası tam tahıllardır. Yani esmer pirinç, keten tohumu, ay çekirdeği, yoğurt, ayrıca <laughs> sarı biber, limon, muz gibi sarı gıdalar tüketebilirsiniz. Zaten aslında çakra renklerine göre ne tüketebileceğimizi aşağı yukarı anlayabiliriz. Söyleme bile gerek yok. Çay olarak da nane çayı, zencefil çayı içebilirsiniz. Aromaterapi eğer yapmak isterseniz zencefil, bergamot, limon, ardıç, greyfurt yağları kullanabilirsiniz. Ayrıca nane ve biberiye gibi özgüven sağlayan ve negatif duygulara karşı güçlendiren yağları da kullanabilirsiniz. Aromaterapi için her sefer söylüyorum, eğer masaj yaptıracaksanız mutlaka bu maddelere alerjiniz olup olmadığını önceden bilin ki herhangi bir kızarıklık, tahriş bir şey olmasın. Küçük miktarda da kullanabilmeyi öneriyorum ben. Yani parfüm gibi işte bileklerinizi içine sıkarak ya da o yağın şişesini açıp koklayarak ya da buhur dağınlığınız varsa buhur olarak kullanabilirsiniz. Ben onu da tercih ediyorum. Özellikle limon çok güzel kokutuyor her yeri. Ben severim tabii ki, herkesin zevki başka. Bu çakranın mantrası, mantra çalışması yapmak isteyenler için Ram'dır. Çakrayı mantra ile eğer güçlendirmek istiyorsak her sesin mutlaka 12 kere tekrar edilmesi gerekir. Bu sesi tekrar etmeden elimizi o çakramızın üstüne koyuyoruz ve bütün dikkatimizi o çakramıza veriyoruz. Ve sesin titreşimini de hissederek 12 kere söylüyoruz Ram diye. Ve bunu hakkıyla bir çalışma yapmak istiyorum ben bu çakram üzerinde derseniz 21 gün boyunca yapmanızı tavsiye ediyorum. Bu çakranın çalışmasına destek olarak başka yapabileceğimiz şeyler de var. Mesela kendinize bir görev çizelgesi yapmak. En sevdiğiniz kalemle kendinizi anlatan bir yazı yazmak. Yatak odanıza kilit koymak ve kendi alanınızı oluşturmak. Hayır demeyi öğrenmek. Tabii ki. Bu konuda yaptığım 4 videodan oluşan bir video serisi var. Onu izleyin, mutlaka izleyin. Yani hayır diyemeyen o kadar çok kişi var ki bu konuyu çok önemsiyorum. Gerçekten artık kendimiz olmayı, hem kendimize hem başkalarına dürüst olmayı Ve net olarak kendimizi ifade edebilmeyi öğrenmemizi istiyorum herkesin. Başka bir ajanda edinmek ve onu kullanmayı öğrenmek bu çakranın çalışmasına destek olacaktır. Sabahleyin günlük hedeflerinizi yazmak ve akşam geldiğinizde de o hedeflerden hangilerini yapmış olduklarınızın yanına çek atmak, yaptıklarınızı, yapmadıklarınızı, sonraki yapacaklarınızı, planladıklarınızı yazmak da bu çakranın çalışmasına destek olacaktır. Fiziksel olarak ne yapabiliriz derseniz yine dans diyeceğim. Aslında alt 3 çakramızı da aktive etmek için dans gerçekten çok faydalı. Özellikle oryantal, yani hani kalça hareketleri yapıyoruz ya. Bir de tabii ki yoga bilenler ya da yoga ile ilgilenenler için özellikle hangi çakrayı hangi yoga hareketiyle açabileceğinizi öğrenip onu da yine kendinizi zedelemeden yapabilirsiniz bu çakranın aktivasyonu için. Çakrayı güçlendirmek için her gün söylememiz gereken olumlamaları da söyleyeyim. Ben güçlüyüm. Duygularımı ve tecrübelerimi bilincimle yaşamak beni daha bilge kılıyor. Otoritemi ve gücümü doğal haliyle yaşıyor ve kullanıyorum. Görüyorum. Bu çakranın olumlamaları da bu kadar. Umarım faydalandığınız bir video olmuştur. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Sevgiyle kalın, sevgide kalın.